Part dört, kusura bakmayın.
Ama son şampiyon Galatasaray için
Yani şu an yani bir sıfır gerideyiz. Kusura bakmayın kayıt.
beklenen ilk kırk beş dakika performansı değil sanki.
Yani ben yanlış yapmışım.
Bence Okan Buruk da aynı düşüncede.
Ve ikinci yarı, ilk yarı bitti.
İlk yarı için son düdük geldi Atilla Karaoğlan'da.
Şimdi sürpriz sürpriz yapacağım demiştim.
İlk yarıda Beşiktaş'ın bir sıfır üstünlüğü vardı. Yeni transferi Immobile ile golü buldu Beşiktaş daha maçın birinci dakikasında.
Yani demedim de sürpriz yapacağım.
Ender Bilgin, belki de bu erken gol Galatasaray'ın e, düzenini bozdu.
Ma yani şey gibi.
Yani şüphesiz senaryoyu da değiştirecek dedik. Onların bir oyun planı vardı. bir sıfır geriye düşmekle sıfır sıfır oynamak farklı şeyler.
Ben şöyle kapatayım. Alo? Alo?
Efendim?
Alo?
Efendim?
Abi ben e, sence ben yavaştan eve gelmeye başla abi. Bu maç dönmez bence.
Yavuzhan hiçbir şey anlamıyorum. Hiçbir şey anlamıyorum. Duyamıyorum.
Bu maç ben burada dönmez diyorum. Gel sen eve.
Dönmez mi?
Dönmez abi, dönmez. Asla. Dönmez dönmez.
Tamam. Hadi kapatıyorum.
Tamam abi. Aman aman aman. Söylemedim ona videoda olduğumu. Bilmiyor o yüzden.